Ali radıyallahu anh diyor ki, akıllı insanın kalbi dilinin önündedir. Cahil insanın ise dili kalbinin önündedir. Tekrar ediyorum, akıllı insanın kalbi dilinin önündedir. Akılsız insanın ise dili kalbinin önündedir. Ne demek istiyor Ali radıyallahu anh? Şunu söylemek istiyor. Bir şey söyleyeceğinde, bir şey yapacağında önce düşünür. Bu yaptığımın bana bir faydası var mı? Bunu yaptığım zaman bu bana dünyada bir şeref, bir izzet getirecek mi? Ahirette bana bir şeref, bir izzet getirecek mi? Bunu düşünür. Ondan sonra söyleyeceğini söyler, ondan sonra yapacağını yapar. Akılsız, sefih insanın ise dili kalbinin önündedir. Önce söyler, söyledikten sonra oturur düşünür. Ben bunu niye söyledim? Bunu söylemeseydim daha iyi olurdu. Keşke bak bunu söyledik ama şöyle oldu, şunu kırdım, bunu şöyle yaptım, bunu böyle yaptım. Ondan sonra bunu düşünür. Mümin akıllı insandır, düşünen insandır. Bir şey yapacağında, bir şey düşüneceğinde, bir şey konuşacağında öncesinde bir durup düşünür. Bunun bana ne faydası olacak? Bunu yaptığım zaman ne elde edeceğim? Dünyama ve ahiretime faydası tam olarak nedir?